Çocuklar bakın, yeni telefon aldım.
Hayırlı olsun kanka.
Kanka şuna bakın, kamerası acayip iyi.
Çocuklara maç yapalım. Evet.
Emir, al telefona sahip çık.
Tamam. Ben de oynayabilir miyim?
Sen daha topa vuramıyorsun oğlum. Telefonu düşürdü.
Bu telefonu nerede oğlum? Bu telefonu nerede? Ben bir şey yapmadım. Mahalle abisi geliyor.
Siz ne yapıyorsunuz lan?
Abi bu benim telefonumu kırdı.
Bilerek mi yaptı?
Evet.
Deminden beri sizi izliyorum oğlum. Bu çocuğun üstüne top atmasanız o telefon düşmeyecekti.
Ama abi parasını versin.
Oğlum siz parayı dert etmeyin lan, ben hallederim. Para yüzünden birbirinizi mi kıracaksınız lan? Siz dostsunuz lan, siz kardeşsiniz lan. Gidin lan buradan.